Play. Okey, şu an açılıyor olması lazım.
Ha.
Ah tamam, açıldı abi. Bu oyun da bayağı eğlenceli bu arada. Evet, Clustertruck yanıt vermeyi durdurdu. Hatası mükemmel bir anlık. Bu bayağı eğlenceli. Ben bir ara sardım buna. O kadar eğlenceli gidiyor ki. Amacınız tamamen kamyonların üzerinde durabilmek chat. Abi de iddialı falan da yapılıyor galiba. Bu Twitch'le etkileşimli olabiliyor. Options, Twitch config. Okey, ben bunları bir alayım. Connect. Okey. Tamam. Bunu buraya koy. Twitch username Adal. Save. Twitch'te mi oynayacağım şimdi? Twitch chat.
İnteraktif mi?
Cidden evet, interaktif oluyor galiba.
Hmm.
Play Custom Maps Holidays.
Bu arada ben kaçıyorum. İyi geceler.
Tamamdır. İyi geceler.
İyi geceler.
Twitch config. Ya enable yapmamışım. Enable'ı da yapayım da save. Play. Campaign. Hadi bakayım. Şu an bir şeyler yapıyor olmanız lazım galiba. Hiç fikrim yok. Aa evet. Hashtag 1 yazarsınız deprem. Hashtag 2 yazarsınız patlayan traktörler ya da tin traktörler. Yani ince bu tarz interaktiflikler. Bu arada bu oyun çok eğlenceli aslında ya. Üf, yes, cookies. <gasps> Hayır ya.
Efendim?
Seninle geçemediğim bir bölüm var ya, onu geçiyordum az kalsın.
Ha.
Hani böyle bu anam için bu babam için deyip böyle yaptığımız vardı ya bir tane. O işte. Aga be. Uf, çok iyi gidiyor. Evet, şu ağzım mükemmel. Hiç denemeye bile gerek yoktu ki. Abi kamyonlar patlasa ben nasıl neyin üzerinde duracağım ki? Zaten normal ayağımın üzerinde zor duruyorum. Tamam, güzel.
Kendi başına eğil.
Çok iyi. Çok iyi abi. Tamam aynen. Lan kaza yapmayın be. Kaza yap. Hayır ya. Kafam ucundan değdi bu arada. Ha, bu bölümü geçeyim. Kurban keseceğim galiba.
Tamam, çok iyi abi. Örümcek Adam 2'de bir sahne vardı. Kamyonların arasından geçilen... Chat, ciddi misin? Chat... <laughs> 3 tanesi bir kamyon ediyor bu arada. <laughs> Ya, oğlum bu bölüm zaten zor lan. Manyaklar. Aynen abi. Dolar arttıkça ekmeğin gramajı olur gibi. Ah. POV ayarlanmıyor mu? Nasıl lan, oyun POV'u gayet iyi değil mi? Baya tatlı bence. Ay, bu sefer yaptık. Hadi bu tur yapamadıysak. <laughs> İyi ki söylememişim. Aklımda fena bir şey vardı. <laughs> Ama eğilme de keşke olsa. Çok iyi olurdu. Tamam, sakinlik. Bazen işte düşünüyorum salak olup olmadığımı ama öyle bir şey yok arkadaşlar. Dur. Level select abi. En baştan sakince, hatta en baştan değil de böyle başka bir bölüm seçelim bence. Daha tadında olsun her şey.
Şu şey sub şeyinden okunmuyor hangisini seçeceğimiz. Yarısı.
Ha tamam.
Bunu biraz aşağı indir.
Dur abi, indireyim onları. Chat, pardon, chat, sub, onun dışında şu sayaç vardı değil mi? Sayaç, tamam, onları şuraya almam var gibi, şu şekilde. En azından şimdilik şöyle dursun abi. Ama biz ability almadık şu ana kadar. Belki ability almadığımız için yapamıyor olabilir miyiz? Doğru. Bizim aldığımız yetenekler de var. Hey maşallah be. Abi oynaması kadar izlemesi zevkli mi onu bilmiyorum ama çok tatlı geliyor. Hayır ya.
<sighs> Yok olmuyor abi. Yine Metin Track. Bu arada yine cidden Bonsi. Ya bu ne oluyor zaten, Bonsi değil mi yeterince? Ha böyle üzerinde zıplayabiliyorum. Okey, okey ta. Bu arada bu kolaylık sağlar ki bana.
Duramıyor. Hayır, duramıyorsun herhalde sabit.
Ama sabit durmak isteyen kim? Şuna bak. Aa! Anne ne avradını be. Bu arada cidden trambolin gibi. Şuna bak, şuna bak, şuna bak. Bayağı iyi be.
Ha bir de üstüne sen zıplayınca ekstra şey mi veriyor?
Aynen aynen aynen. Hayır hayır, yetişirim diye düşündüm. Chat çok iyi yapmışsınız ha. Anne ne avradını. Çok iyi. Lütfen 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 lütfen. Çok iyi. Ellerinizden öper abi. Tatlıydı bu arada. Sağlamdı. Bu bir süre daha devam edecek galiba.
Yani üstte bir çizgi var, o bitince
Aa evet. O bitmeden kullanmam lazım o zaman bu arada. Şey, çünkü bayağı yardımcı oluyor bu. Güzel, güzel. İyi hissettiriyor. Kolaydı abi. Biz bunlar için yaratılmadık ya. Biz daha yani böyle daha felaket projeler için. Ben aslında bir projeyim arkadaşlar. Ben bir projeyim. Daha piyasaya çıkmadım ben. Laser Tracks. Bu arada Laser Tracks abi anlamı da yok ki böyle neyi seçeceğinin.
<laughs> sürprizdi.
Oh! Bir dakika, araba bana çarptığı için bu arada kurtuldum orada. Öyle bir şeyi var. Güzel chat. Ha, bu arada arada bir sohbet döndürsek mi chat? Yani sadece 1-2-0 ya bazı kişiler de bir sohbet döndürme görevi alsa yani.
Şey böyle özellik varken 1-2 yapıyorlar. <laughs>
Ya evet, bu arada özellik varken bile 1-2 yapan var yani, böyle bir şey değişmiyor öyle olunca. Bu placebo etkisi şey var ya, böyle düğmelere basarsın mesela, kırmızı ışık vardır ve sen yaya yolunda düğmeye basarsın. O bence bir boka yaramıyor. Bassan da basmasan da trafiğin cidden umrunda değil abi. Kandırıyor sizi yani. Bir placebo etkisi, aa ben bastım da durdu falan filan muhabbetine getirmeye çalışıyor.
Chat ama bok yani bu. Chat bayağı iyisiniz ha. Bitti şu an oyun. Abi, <laughs> şu an bitirdim abi. Ay, bu ne yüzüme geliyor ki sürekli? Yok abi. Oğlum ya Superman bunu kullandığında herkes kaçışıyor. Bir de şuna bak. Bir dakika, ben öldüm sandım. Şaka gibi bu arada. Kafama da kamyon çarpmaz o kadar. Neyse chat, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Ha, bu bölümün en olmayacağı bölüm galiba. Hani bu bölümde bu imkansız gibi bir şey. Çok zor abi. Başlamadan ölüyorum lan.
İmkanı var bu arada. Öndeki tırlar düşmeden o en öne geçebilirsen belki.
Pek hissedemedim onu abi. O varyasyonu hissedemedim gibi ya. Aynen, aynen, aynen. Full güneş yanıyor şu an. Oh sonunda bak, tekte nasıl geçeceğim? Tekte geçemezsem zaten olayı bir... What the Oğlum lan tam örümcek adam moment gibi olmadı mı? Kolaydı. Kolaydı. Çıtır. Oh. Oğlum bayağı eğlenceli lan. Laser Tracks seçmezsiniz. Double Gravity. Yer çekimi iki katına çıkarsa o zaman boku yedim bu arada. Yer çekimi tamamen şu olmadan benim kurtulmam lazım bunlardan. Oo. Okey. Evet chat zaten ne zaman yayıncıyı sevmiştir ki abi. Severler ama böyle oyunlarda hani severim de döverim de ağzımıza vurmaya çalışıyor chat ki bence zevkli bir şey de bu. Hadi bakalım chat, size rağmen kazanacağım oğlum. Hate be. Yok olmadı bu sefer. Hayır.
Bu arada cidden abi bir dakika, double gravity ile geçemem ki ben bunu. Abi yer çekiminin iki katı yaparsanız gerçi bir dakika lan. Böyle keyifliymiş.
Ama bug'ını buldu.
<laughs> Tam gülüyordum abi. Tamam o zaman ben önde böyle şey yapayım. Oh. Kamyoncu dayılar vardır ya böyle alırlar seni. Şu an aynen öyle. Mis be mis. Abi şaka gibi atladım gördükleri an. Irmak selam bebek demiş ikinciymiş. Teşekkür ederim Irmak'cığım. Emir Selim 040 Prime'ı kullanmış. Hasan Trash de aramıza zaten katılmıştı. Neyse hadi bakalım. Ya bu bir yere varmayacak şey cidden. Adal'ın küçük pipisi 5 lira donate demiş. Nereden bildin lan? Oğlum çok sıcak olmaya başladı burası. Yok abi. Bu double gravity bittiği an geçeceğim bu arada. Tamam bu tur geçemeyen abi. Geçemezsem 20 lira Steam kodu. Ama Kage izle. Chat sizi bir sevindirir gibi yap. Kage 20 lira kazandı. Hadi Kage'ye ne kadar kazandıracağız? Bu turu geçemeden 40 oldu abi.
Oh <laughs> yok.
60 oldu.
Evet arkadaşlar.
Kagiz iyi yoldan kazanıyor parayı.
20 saniyede nasıl zengin oldu?
Tamam lan 60 yeter bu arada. Bunların hepsi avanslı Kagiz. Biraz sevin. Garibanın yüzü gülsün istedim.
Yeter ya 60. Güzel güzel. Bu.
80 lira kanka.
Kanka sen bilirsin. <laughs> Tamam, benim için hoş.
Abi böyle AAA alacağım başka oyun var mı böyle? Hani onu alayım sana.
Kanka ya düşünürüz ya, bir bakalım bir düşünürüz ya. Buluruz bir şeyler.
Aa! Yes!
Oha tekere.
Oğlum çok fena kaydı bu arada.
Ulan bana para kaptırmamak için adam.
<laughs> Oğlum para kaptırmamak için her boku yaparım. 80 lira yedin lan zaten. Allah Allah. Allah Allah. 80 lira az para mı? Bir de üzerimden geçin aynen. Zaten ben bok çuvalı gibi yapıştım yetmiyor abi. Ezin beni. Gitmeyin. Kalın bizimle.
Oğlum zevkli bir oyun bu arada cidden. Tramboline zıplamanın bir zevki vardır ya. Tramboline gidersin agalarla. O nasıl yani? Ben bu oyunu beceriyorum ha. Ben bu oyun için yaratılmış olabilir miyim chat? Ya. O cidden hoşuma gitmeye başladı. Gitmeyin. Kalın bizimle. Ananı. Ben hala nasıl... Evet. Cümleyi biliyorsunuz. Nasıl yaşıyorum. Hüseyin iyi geceler abi. Ü S S Hop S abi. Aynen öyle. Ölmeden önce söylenen son sözler. Meşhur sözler. Top 10. Deli item. Burada ben fazla mı gittim? Lan araba yok burada. It's happening guys. It's happening chat. Ben bu oyunu becermişim be. Ben bu oyunu becermişim. Ananı hayır. O kadar umutlandırıp o kadar şey yap ve tam lan. Bak yine aynısı. Hadi oldu. Hadi oldu. Hadi oldu. Hadi oldu. Hadi oldu. <laughs> Çok fena geçirdim bu arada. Bu arada olacak bu sefer. Tamam. Tamam oldu oldu oldu. O bir kere falanmış galiba. Yılda bir kere o da. Ama bu çok iyi. Bu tam bir keyif abi. Keyif turu. Hiçbir şeye gerek yok. Tamam güzel güzel. Güzel ya, sıkıntı yok. Güzel. Ah, NPT Paiseon Prime üzeri kullanmıştı. Zok Ta X Popin selam demiş, ikinci ayı demiş. Onun dışında Adasyan 60 yaşındaki amcaların Nihat Hatipoğlu izlediği gibi izliyorum şu an demiş. Onlar nasıl izliyor abi? Nasıl izliyorlar ki 60 yaşındaki amcalar Nihat Hatipoğlu nasıl izliyor? Bu arada bu tamamen ayıp bir şeydi abi. Abi bir Hand Simulator girmemiz var bence bu arada.
Olabilir.
Bak bu turu zaten senin için gözüm kapalı yapacağım Kagiz. Eğer bu Kagiz bu turu yapamazsam bu asla iyi bir arkadaş olmamışızdır abi.
İzliyorum abi. <laughs>
Ya bu tur kanka. Şey bu şu an bu tur abi. O sözümü tam
Ha, bu tür mü? Tamam. Bana gecikmeli geliyor zaten. Tamam, ben bakıyorum.
Aa, ben sözü tam toparlayamadım da kanka ondan şimdi yani. Dedim gerçek dostluk bu işte.
O neydi öyle? O neydi öyle?
Tamam o zaman yeter be.